Yem karma makinesine sıkışan işçi üç saatlik kurtarma çalışması sonrası hayata tutunamadı. İzmir'in Tire ilçesinde özel bir çiftlikte yem karma makinesine sıkışan işçi kurtarma çalışmalarına rağmen hayatını kaybetti. Olay Tire'nin Çayırlı Mahallesi karşı mevkiinde bir iş yerinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Afgan uyruklu işçi iddiaya göre iş yerinde yem karma makinesinin temizliğini yaptığı esnada dengesini kaybederek yem karma makinesinin içine düştü. Olay yerine sağlık ekipleri sevk edildi. yüz on iki ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından Tire Devlet Hastanesi'nden gelen ortopedi, anestezi ve acil uzman doktorları yem karma makinesi içindeki işçiye müdahale etmeye başladı. Uzman doktorlar talihsiz adama müdahale ederken İzmir yüz on iki Komuta Merkezi'nden hava ambulansı talep edildi. İzmir'den havalanan yüz on iki ambulansı çiftliğin hemen yanındaki ekin tarlasına iniş yaptı. Tire Devlet Hastanesi uzman doktorları yaralı işçiyi sıkıştığı yerden kurtarmak için iki saat süren bir operasyon yaptı. Zamanla yarışan doktorlar tüm müdahalelere rağmen ağır yaralanan işçi Ahmet Z'yi kurtaramadı. Umuda havalanmak için bekleyen hava ambulansı geriye boş döndü. Talihsiz adamın cenazesi İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne ait cenaze aracına alınarak Tire Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Jandarma olayla ilgili soruşturma başlattı.